Efendim, İstiklal Caddesi'ndeki saldırının faili teröristin sorgusu devam ediyor. Bu arada araştırma da devam ediyor. O teröristin yeni görüntüsü ele geçirildi. Şimdi detayları CNN Türk muhabiri Merve Tokaz'dan alacağız. Merve, sözü sana bırakıyoruz.
Büşra, operasyonun kritik isimlerinden ikisi gözaltına alındı. Ahmet Jarkas ve Ammar Jarkas kardeşler, iki kardeşler de özellikle yaşanan patlamanın kritik isimlerinden ikisi olduğunu ifade ederek söyleyelim. Hemen görüntülere dönecek olursak o görüntülerde Ahmet Jarkas'ı görüyoruz aslında. Beyaz bir otomobile, hep bir beyaz otomobilden söz etmiştik. Şimdi ilk olarak kadın saldırgan, kadın terörist patlamayı gerçekleştirdikten sonra beyaz araç, ilk olarak beyaz araçla Ahmet Jarkas'ın kullandığı o beyaz araçla Esenler'deki adresine gitti. Oradan da yine Ahmet Jarkas'ın yardımıyla Küçükçekmece'deki adrese girdi. Tabii operasyona ilişkin detaylar artık yavaş yavaş da netleşmeye başlıyor. Özellikle kritik isimlerin gözaltına alındığını ifade edebiliriz. Ammar ve Ahmet kardeşler bu patlamanın iki kritik ismi. Neydi peki görevleri? Ahmet Jarkas'ın görevi patlamayı gerçekleştiren kadın teröristi Yunanistan'a kaçırmaktı. Ammar Jarkas'ın görevi ise yine aynı şekilde saldırıyı gerçekleştiren diğer ismin yurt dışına kaçırmasıydı. İki isim de aslında kadın teröristin ve diğer örgüt üyesinin yurt dışına kaçırılmasında görev alacaklardı. Ancak o hesapları tutmadığı için sonrasında kadının infaz edilmesi kararı alındı. Ancak polis ekiplerinin yaptıkları o kritik operasyonla kadın terörist gözaltına alındı. Bir kez daha ifade edelim. İlk 16.20'de o anlar ekranlara gelmişti. Kadın teröristin Taksim İstiklal Caddesi'nde patlamayı gerçekleştirdikten sonra hızlı bir şekilde koştuğu görüntüleri izlemiştik. İlk elimize geçen görüntüler oydu. Herkesin aklındaki soru Küçükçekmece'deki adrese nasıl ulaştıydı? İlk olarak kadın terörist Ahlam Albashir saldırıyı, patlamayı gerçekleştirdikten sonra bir taksi, bir telefon görüşmesi yaptı ve o yaptığı telefon görüşmesinde kendisine başının çaresine bak ifadesi söylendiği de yine bizim elimize geçen bilgiler arasında ve sonrasında kadın terörist telaşlı bir şekilde bir taksiye, Şişhane'den bir taksiye atladı ve onu bekleyen Ahmet Jarkas'ın yanına gitti Esenler'deki adrese. Esenler'deki adresten de Ahmet Jarkas'la birlikte ayrılarak Küçükçekmece'de o sabah görüntülerini izlediğiniz o adrese, saklandığı adrese geldi. Polis ekipleri de Ahlam Albashır'ı o adreste düzenlenen operasyonla yakalamıştı. Tabii olaya ilişkin ifade işlemleri devam ediyor diyelim. Bir kez daha ifade edelim. Özellikle Ammar Jarkas'la Ahmet Jarkas iki kardeş ve gerçekleşen saldırının iki kritik ismi olduğu ifade ediliyor. Ammar Jarkas'ın da yine örgüt içinde önemli bir isim olduğu, Ve planlayıcı, aslında bu saldırının planlayıcılarından bir tanesi olduğu da elimize ulaşan bilgiler arasında. Tabii ifade işlemlerinin devam ettiğini söylemiştik. Olaya ilişkin tüm detaylar ifade işlemlerindeki ifadelerin tamamlanmasıyla birlikte ortaya çıkacak diyelim ve sözü tekrar sana bırakalım.